Merhaba, ben Avrasya Üniversitesi Aşçılık Programı Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Rayna Ayşenaz Yardım. Programımız yaklaşık beş senedir faaliyet göstermektedir. Aşçılık programı olarak biz merkeze, havalimanına çok yakın bir konumda olan okulumuzun Pelitli yerleşkesinde yer almaktayız. Siz değerli öğrencilerimizle birlikte teorik derslerimizin yanında mutfağımızda uygulama dersleri gerçekleştirmekteyiz. Aşçılık aslında sadece yemek hazırlamak değildir. Yemek yapmanın yanında yemeğin kültürünü, tarihini, menü planlamasını, beslenme ilkelerini de kapsamaktadır. Dolayısıyla çok çeşitli ders içeriklerimiz mevcuttur. Dönem içerisinde faaliyette olan aşçılık kulübümüzle birlikte etkinliklerimiz oluyor. Önemli günlerde farkındalık yaratma ve özel günleri kutlama amaçlı ürünler hazırlıyoruz, tadımlar yaptırıyoruz ve bu ürünleri diğer öğretim elemanlarımızla ve öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Eğitim yılı içerisinde çeşitli gastronomi turizmi faaliyetleri ve teknik gezilerle öğrencilerimizi mesleğe hazırlıyoruz. Bir ön lisans programıyız. Eğer isterlerse öğrencilerimizin dikey geçiş sınavı ile birlikte gastronomi ve mutfak sanatları, gıda mühendisliği veya beslenme ve diyetetik gibi lisans bölümlerini tamamlama şansları bulunmaktadır. otuz iş gününü kapsayan bir zorunlu stajımız bulunmaktadır. Öğrenciler ilk sene sonunda yaz döneminde stajlarını tamamlamaktadırlar. Bununla birlikte stajını bitiren öğrencilerimiz sektörde çalışmaya hazır bir şekilde mezun olmaktadır. Avrasya Üniversitesi ve A B Ü Aşçılık olarak kocaman bir aileyiz. Sizleri de aramızda görmek isteriz.